İstanbul Sarıyer'de sabah saatlerinde korku dolu dakikalar yaşandı. Bir binanın inşaat çalışmasında istinat duvarı yerle bir oldu. Yol çöktü ve yakındaki binalar tahliye edildi.
10 tane çocuk oynuyor her gün. İnsanlar geçiyor, aktif bir yol.
Şu an kapalı eve giriş yapamıyoruz.
Ne yapacağız bilmiyorum.
Zaten olacağı 2 gün önceden belliydi.
Köşe taraf çöktü.
Biz nereye gideceğiz? Biz ne yapacağız ya?
Gidiyor abi ya.
İstinat duvarı yıkıldı, yol çöktü. Neyse ki tehlike ucuz atlatıldı. O sırada sokakta kimse yoktu.
İstinat duvarı büyük bir gürültüyle çöktü. Mahalle sakinleri deprem oluyor sandı. Dışarı çıktıklarında gördüklerine inanamadılar. Çünkü duvar tamamen inşaat alanının içerisindeydi.
Ben giderken yarısı uçmuştu. Çıktık, tam ilerlerken diğer yarısı da çöktü.
O kadar bir gürültü koptu ki sabah. Sabah ben işe giderken zaten 7.40'da çatlak büyüktü.
Sen 12 metre fore kazık çakarsan, fore kazığın bitiminden de aşağı inerse fore kazık nereden destek alacak?
Buraya neden çözüm üretilmedi? Kazıklama sistemi yaptınız. Şu an kazıklama sisteminiz çöktü. Yarın eviniz çökecek ya.
Çökme sonrası sokak yaya ve araç trafiğine kapatıldı. Çöken alanın yanındaki iki bina her ihtimale karşın güvenlik gerekçesiyle boşaltıldı.
Eve giremiyorum. Nasıl gireceğim şimdi eve?
Eve giremiyoruz. Ne yapacağız bilmiyorum. Şu an onu düşünüyorum.
Belediye yetkilileri geldi, polisler geldi. Eve giriş yasak dediler, tehlikeli dediler.
Çökmeye bir süredir devam eden inşaatın neden olduğu sanılıyor. İddia o ki bu ilk kez olmuyor.
Geçen sene yine oldu burada, yine bir yol çöküntüsü oldu. Şimdi tekrar yol çöküntüsü oldu.
Yine oldu, yine oldu. Yani burası olmaz. Bir şekilde olmaz ama yine de yaptılar yani. Ne olacak bilmiyorum.
Yani benim tahminim kazık çok aşağı indi. Yani kazmak çok aşağıda. O yüzden bu fora kazıklar düştü.
20 kat yapılacak buraya arkadaşlar, 20 kat.
Çökme sonrası müteahhit de inşaat alanına geldi.
Yol dolgusu çökmüş. Çok şükür bir şey yok. Biz buradayız. Gerekeni yapacağız inşallah. Alt taraf zaten bayağı bizim altımızda kalıyor. Herhangi bir risk, tehlike arz edecek bir şey yok yani burada.
Olayla ilgili çarpıcı bir iddia da Sarıyer Belediyesi'ne ilişkin. İddiaya göre istinat duvarı ile birlikte çöken yol Sarıyer Belediyesi tarafından daha önce müteahhite satılmıştı, hem de mahallelinin itirazlarına rağmen.
Bizim mevcuttaki 30 senelik yolumuzun %85'ini müteahhit firmaya sattı. Müteahhit firmasının tapusu benim madenimde. Belediye yolu sattı, fiili yolu sattı.
2022 yılında da yaşanan benzer bir çökme nedeniyle AK Parti Sarıyer Belediyesi Meclis üyeleri soru önergesi vererek yetkilileri göreve davet etmişti. İşte o sorular bir kez daha gündeme geldi.